Merhaba sayın izleyicilerim. İlk videolarımdan D vitamini videoma ilave yeni bilgiler ve önemli hatırlatmalar içeren bu bölümde sizlere D vitamini oluşumunu, takviye olarak nasıl ve hangi dozda almamız gerektiğini, doz hesabının nasıl yapıldığını, eksikliğinde hangi hastalıklar oluşur ve etkileşime girdiği ilaçlarla ilgili önemli bilgiler vereceğim. Lütfen videonun sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ediyorum. D vitamini neredeyse tüm fizyolojik işlevlerimizde anahtar rol oynayan, yağda çözünen dört vitaminden yani A, D, E ve K vitaminlerinden biridir. Bunu kısaca A D E K olarak da ezberleyebilirsiniz. Başlıca iki formu vardır. Bitkilerde bulunan ergokalsiferol veya D iki vitamini, hayvansal gıdalarda bulunan kolekalsiferol veya D üç vitamini olarak size bunu söyleyebilirim. D üç vitamini aslında hormon olarak da adlandırılabilir. Kimyasal yapısı steroid yani hormon moleküllerine benzer ve vücuttaki fizyolojik süreçlere bir hormon rolünde katılır. D vitamininin aktif formunu tanıyan hücrelerimizdeki reseptörlerin kimyasal yapısı, yani hücrelerin dış çevreyle ve kendi aralarında iletişimi kuran demektir bu reseptörler. Vücudumuzdaki hormon reseptörleri ile de aynı olduğu gösterilmiştir. Sinir sistemimizde nöroprotektif yani sinir hücresi koruyucu etkisi dolayısıyla nörosteroid yani sinir hücrelerini etkileyen hormon anlamında da kabul edilebilir. D vitamini epidermiste yani derinin en üst tabakası fotokimyasal olarak derideki kolesterol ve ultraviyole B ışınlarının etkileşimi sonucu oluşur. Bu işlemin olabilmesi için güneşin en dik geldiği zaman ve ultraviyole B'nin dalga boyunun iki yüz seksen ile üç yüz on beş nanometre arasında olduğu durumda gerçekleşmektedir. Bu dalga boyu da güneşin en dik olduğu zaman mümkün olmaktadır. Bildiğiniz gibi eskiden öğle saatlerinde güneşe çıkmayın derlerdi. Tamamen yanlış bilgi. Bunun tam tersi doğrudur. Ayrıca bulunduğunuz yere göre bu zamanı, yani güneşten D vitamini elde etmenin en uygun zamanını ve süresinin ne olduğunu size bildiren uygulamalar ve web siteleri mevcuttur. Açıklamalar kısmında bunlardan bazılarının adlarını sizler için yazdım. Bir önemli bilgi de güneşlenme öncesinde güneş koruyucu sürmemiş olmanız çok önemli ve güneşlenme süresi yirmi yirmi beş dakika olmalıdır.
Bu sürelerin dışındaki geçen zamanlar gölgede kendinizi korumalısınız ve sonrasında dört beş saat duş alınmamalıdır. Bu sayede deride oluşan D vitamininin vücuda tam geçmesi için zaman kazanılmış olur. Önce karaciğer ve sonra da böbreklerde metabolize olarak kullanacağımız aktif D vitamini haline gelen ürün artık bizim kullanımımıza ve aktif görev yapmasına uygun hale gelmiş olmaktadır. D vitamini eksikliğini güneş ışınlarından tamamlayabileceğimiz gibi dışarıdan takviyelerle de alabiliriz. Kandaki düzeyi minimum elli yetmiş nanogram mililitre olmalıdır. Şimdi sizin için ekrana çok faydalı bir tablo sunuyorum. Bu tabloda mevcut D vitamini seviyeniz ve ulaşmak istediğiniz seviye için bir ayda günlük kaç ünite D vitamini takviyesi almanız gerektiği gösterilmektedir. Ayrıca size kaç damla, kaç ünitedir gibi bazı notları da hem söylemek hem de bunların formülünü ekrana yansıtmak istiyorum. Lütfen bu bilgileri not alınız. Kullanacağınız ürünlerde ve uygulamalarınızda bu şekilde tablolardan ve ünite, mililitre ve gram çevirmelerinden de yararlanmış olacaksınız. D vitamini sağlıklı kemikler oluşturmak ve korumak için vücudunuzun ihtiyaç duyduğu bir besindir. Bunun nedeni vücudunuzun yalnızca D vitamini seviyesi yeterli olduğunda kalsiyumu ve magnezyumu emebilmesidir. D vitamini ayrıca vücudunuzdaki diğer birçok hücresel işlevi de düzenler. Kalsiyum ve magnezyum emilimi için ortamın asidik olması gerektiği de çok önemli bir bilgidir. Çünkü yaş aldı, alındıkça bu özelliklerimiz azalıyor. Yani vücudumuz bağırsak ve midemizde daha az asidik hale geliyor. Bu konuda çok önemlidir ve dikkate alınmalıdır. Antienflamatuar, antioksidan ve nöroprotektif özellikleri bağışıklık sağlığını, kas fonksiyonunu ve beyin hücresi aktivitesini desteklemekte geçerlidir. Şimdi bu faydalarını daha detaylı inceleyelim. D vitamini eksikliğinin sebep olabileceği Önemli on dört hastalık nedir sorumuza cevaplar şu şekildedir. bir. D vitamini eksikliğinin pnömoni, bronşit ve sinüzit dahil solunum yolu enfeksiyonlarının oluşmasında etkisi çok fazladır. Bağışıklık güçlendiricidir. Bağışıklık hücrelerinde D vitamini reseptörlerinin olduğunu ve D vitamini eksikliğinin enfeksiyona yatkınlığımızı artırdığını artık biliyoruz. Dolayısıyla D vitamini eksikliğinin kovid on dokuz enfeksiyonu riskini de artırması eksikliğinde mümkündür. Yine iki numaralı rahatsızlık konusu eksikliğinde osteoporoz, osteomalazi gibi düşük kemik kalsiyum seviyelerinin yol açtığı hastalıklar oluşabilir. Kemikleriniz yumuşak, kırılgan ve ince kalabilir. Örneğin raşitizmde durum aynıdır. D vitamini eksikliği olan çocuklarda bu hastalık gelişir. D vitamini takviyesi sorunu önleyebilir ve bu şekilde tedavi edilebilir. Osteomalazide D vitamini takviyeleri ciddi D vitamini eksikliği olan yetişkinleri tedavi etmek için kullanılır. Kemik mineral içeriği kaybı olur bu durumda. Bunun sonucunda da kemik ağrısı, kas zayıflığı ve yumuşak kemikler yani osteomalazi ile bu durum sonuçlanır. Osteoporozda araştırmalar diyetlerinde yeterince D vitamini ve kalsiyum alan kişilerin kemik mineral kaybını bu şekilde yavaşlatabildiğini ve durumun osteoporozu önlemeye yardımcı olabileceğini ve kemik kırıklarını bu şekilde azaltabileceğini göstermektedir. D vitamini olmadan kemikleriniz yumuşak, ince ve kırılgan hale gelebilir. Yetersiz D vitamini de osteoporoza bağlıdır. Yani osteoporoz oluşmasına sebep olur. Güneş ışığından veya diyet kaynaklarından yeterince D vitamini almazsanız ya da bunu takviyelerle desteklemezseniz rahatsızlıklardan kaçamayız. Osteoporozu önlemek veya tedavi etmek için kalsiyum ve D vitamini desteğine ihtiyacınız olup olmadığını lütfen doktorunuza sorun. Ayrıca kalsiyumun D vitamini yardımıyla vücuda alınması sağlandıktan sonra kemik dokusuna gitmesini sağlamak için K iki vitamini ile alınmasında büyük fayda vardır. Yetişkin dozu K iki vitamininin günlük yüz mikrogramdır. Bunu tekrar ediyorum. yüz mikrogram. Daha önceki D vitamini ile ilgili videomda söylediğim gibi şu anda kalsiyum ve D vitamini beraber ürünler vardır. Bunların kullanımında K iki de olması gerektiği söylenmiştir. Diğer türlü kalsiyum hasarlı damarlarda tıkanabilir ve böbreklerde taş oluşmasına sebep olabilir. Ayrıca yine K iki alınmadığında kalsiyum eklemlerle yerleşerek kireçlenmeye de sebep olabilir. Ayrıca D vitamini sadece kalsiyum emilimi için değil, magnezyum emilimi için de gereklidir. Bunu da not olarak söylüyorum. Üçüncü noktamız depresyon. D vitamini eksikliğinin depresyon riskiyle bağlantılı olabileceğini duymak sizi şaşırtmasın. Nöropsikoloji dergisinde iki bin on yedi tarihli bir inceleme makalesine göre araştırmacılar depresyon ve D vitamini eksikliği arasında önemli bir ilişki buldular. Journal of Diabetes Research dergisi D vitamini desteğinin tip iki diyabetli kadınların ruh halini iyileştirmeye yardımcı olduğunu buldu. Bu küçük çalışmadaki tüm kadınlara altı ay boyunca yüksek dozda D vitamini haftada elli bin ünite olarak verildi. Depresyonda ve anksiyetede önemli bir azalma ve akıl sağlığında iyileşme olduğunu keşfettiler. Yine diğer bilimsel nöropsikoloji dergisinde yine iki bin on yedi tarihli diğer bir inceleme makalesinde araştırmacılar depresyon ve D vitamini eksikliği arasında önemli bir ilişki buldular. D vitamini seviyesinin yetmiş seksen mikrogram düzeylerinde olmasının antidepresan ilaçlar kadar etkili olabileceği bu araştırmalarda gösterilmiştir. Dördüncü rahatsızlığımız D vitamini eksikliği ile ilgili şizofreni riski. Genellikle on altı otuz yaşları arasında görülen şizofreni belirtileri arasında halüsinasyonlar, yani tutarsız konuşma, başkalarından uzaklaşma ve odaklanmada veya dikkatini vermede güçlük gibi rahatsızlıklar yer alır. Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism adlı dergide Ekim iki bin on dörtte yayınlanmış bir dergide araştırmacılar şizofreni ve D vitamini eksikliği arasındaki olası ilişkiyi analiz eden on dokuz gözlemsel çalışmanın bulgularını gözden geçirdiler ve iki faktör arasında bir bağlantı gözlemlediler. Bu da notlarımızda bu şekilde yer alsın. Diğer bir rahatsızlık beşinci madde Ağustos iki bin on dörtte Nöroloji dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre bilişsel bozukluklar, demans, anksiyete bozuklukları gibi günlük yaşamı olumsuz etkileyen düşünme, davranış, hafıza kaybı ve Alzheimer hastalığına yakalanma olasılığının D vitamini eksik olan kişilerde olmayanlara göre yüzde yetmiş daha fazla olduğu gösterildi. Ve ciddi şekilde yetersiz D vitamini olanların ise bu nörodejeneratif, yani sinir hücresi fonksiyon kaybı bozukluğu geliştirme olasılığının yüzde yüz yirminin üzerinde olduğu da bu araştırmalarda gösterilmiştir. Diğer bir rahatsızlığımız altı numaralı madde D vitamini eksikliği ve diyabet. İltihaplanmada D vitamini eksikliğinin rolü çok önemlidir. Çünkü tip iki diyabetli kişilerde yüksek kronik iltihaplanma vardır. Biochemical Journal'da Mart iki bin on yedide yayınlanan bu dergide D vitamini eksik olduğunda vücuttaki birçok hücresel sürecin bozulmaya başladığını ve bunun diyabet gibi hastalıkların başlangıcını hazırladığı bulunmuştur. iki bin altı yılında Diabetes Care dergisinde yayınlanan bir makalede de yeterli D vitamini seviyelerinin hem tip bir hem de tip iki diyabetin önlenmesinde yardımcı olabileceği gösterilmiştir. Diğer bir konu yedinci rahatsızlık cilt, prostat ve meme kanserleri. Bu hastalıklarda D vitamini eksikliği sonucu olabilir. Mayıs iki bin on dörtte Clinical Cancer Research dergisinde yayınlanan çalışma erkeklerde düşük kan D vitamini seviyeleri ile saldırgan prostat kanseri arasında bir bağlantı gösterilmiştir. Prostat kanseri çoğunlukla Amerikan Kanser Derneği'ne göre cilt kanseri gibi erkeklerde en yaygın kanserdir ve erkeklerde ikinci en yaygın kanserlerden ölüm sebebidir. Diğer bir hastalık düşük D vitamini ile bağlantılı, kısaca E D diye yazacağımız erektil disfonksiyonu yani cinsel fonksiyon yetersizliği konusudur. Journal of Sexual Medicine Ağustos iki bin on dörtte yayınlanan bir çalışma şiddetli erektil disfonksiyonu E D olan erkeklerin hafif E D'li erkeklere göre önemli ölçüde daha düşük D vitamini seviyelerine sahip olduğu bulunmuştur. Diğer bir noktamız dokuz nolu rahatsızlık D vitamini seviyeleri ile kalp hastalığı ve buna bağlı rahatsızlıklar arasında bir ilişki olduğu gösterilmiştir. D vitamini hipertansiyon tedavisine yardımcı olabilir. Current Protein and Peptide Science dergisinde yayınlanan iki bin on dokuz tarihli bir inceleme, D vitamininin kardiyovasküler hastalığın belirteçlerinden biri olan yüksek tansiyon tedavisinde rol oynayabileceğini öne sürmüştür. Ayrıca kalp hastalıklarına yakalanma riskini de bu durum azaltmaktadır. Diğer sayacağımız hastalık on numarada multiple skleroz, M S diye de adı geçer, Parkinson, Alzheimer gibi nörodejeneratif dediğimiz sinir hasarından oluşan hastalıkların önlenmesinde D vitamininin rolü olarak söyleyebiliriz. Journal of American Medical Association'da yayınlanan iki bin altı tarihli bir araştırmaya göre uzun süreli D vitamini desteğinin multiple skleroz riskini azalttığı gösterilmiştir. on birinci hastalık sedef hastalığı. Bu hastalıkta da D vitamini veya kalsipotrien adı verilen bir D vitamini bileşiğini içeren topikal bir preparatı cilde uygulamak bazı kişilerde plak tipi sedef hastalığını tedavi ettiği gösterilmiştir. on ikinci hastalık British Journal of Nutrition'da iki bin dokuz yılında yayınlanmıştır. Düşük kalsiyum seviyelerine sahip aşırı kilolu veya obez kadınlarda D vitamini ile eşleştirilmiş günlük bir doz kalsiyum alanların bir plasebo takviyesi, yani içinde ilaç olmadan verilen takviye alanlara göre daha başarılı kilo verdikleri bulunmuştur. Bu da D vitamininin kilo vermede de rolü olduğunu göstermiştir. on üçüncü maddemiz diş çürümesi ve diş eti hastalığı riskini azaltmada çok önemli bir rol oynadığını söylüyor. The Journal of the Tennessee Dental Association'da iki bin on birde bir yayınlanan incelemede diş çürümelerinin D vitamini seviyelerinin, e, yeterli olduğu durumlarda azaldığını, yetersiz olduğu durumlarda da diş çürümelerinin arttığı bu şekilde gösterilmiştir. Ancak bu sadece D vitamini eksikliği ile ilgili de değildir. Bunu da belirtmek isterim. on dört numaralı rahatsızlık obez kadınlarda yapılan bir çalışma. Yeterli doz kalsiyum ve D vitamini verildiğinde beraber tokluk hissi oluştuğu ve bu şekilde de bir kilo vermeye yardımcı olduğu durumu gösterilmiştir. Kimler risk altında diye bir soru aklımıza gelirse, koyu tenliler, elli yaş ve üzeri olanlar, fazla kilolu veya obez olanlar, yeterince balık veya süt ürünü tüketmeyenler. Burada önemli belirtirim ki süt ürünlerinin keçi, koyun ve manda kaynaklı olması burada tekraren belirteceğim önemli bir bilgidir. Yıl boyunca güneşin az olduğu ekvatordan uzak yaşamak, ekvator çizgisinin kuzeyinde, çok kuzeyinde, çok uzağında olmak da önemli bir D vitamini eksikliğidir. Ya da koruyucusuz hiç dışarı çıkmayanlar, bu da yine kapalı alanda yaşayanlar, hava kirliliğine sahip büyük şehirlerde yaşamak zorunda olanlar kendini D vitamini düşüklüğü riski içinde hissedebilirler. Ayrıca karaciğer, böbrek hastalıkları olanlar, sindirim emilim bozukluğu olanlar da yine D vitamini düşüklüğü yaşarlar. Keza genetik mirasında biraz rahatsızlık olanlar, Crohn hastalığı gibi bağırsak enfeksiyonu yaşayanlar da D vitamini eksikliği riski taşırlar. D vitamini eksikliğinden ne zaman şüphelenmeliyiz noktası da bu saydıklarımıza ilave olarak sık sık bakteriyel veya virüs kaynaklı enfeksiyona yakalandığımızda ya da yoğun şiddette yorgunluk hissetmek, yaptığımız işe göre kıyasla, kemik ve sırt ağrısının olması, depresyon halinde iseniz, bozulmuş yara iyileşmeleri, kemik kaybı, saç dökülmesi, kas ağrısı gibi şikayetleriniz varsa D vitamini seviyelerinizi kontrol ettirmenizde de fayda vardır. D vitamini ne kadar önemli olduğunu sizlere anlattıktan sonra elde edilişi ve diğer ilaçlarla etkileşimlerini de sizlerle paylaşacağım. Bu bilgiyi ilk benden duyuyor olabilirsiniz. Çok önemlidir. D vitamini hem su bazlı, su içerisinde çözülmüş halde hem de yağ bazlı, yağ içerisinde çözülmüş halde üretilmektedir. Peki su bazlı üretim neden ihtiyaç olmuştur? Su bazlı ürünler bir yaşına kadar çocuklarda ve sindirim sisteminde emilim bozukluğu olan kişilerde uygulanmak, kullanılmak üzere üretilmişlerdir. Çocuklar da bir yaşına kadar yağlı madde emilimi için yeterli ortam bulunmamaktadır. Bağırsakları yağı çözmeye ve emmeye uygun değildir. Bu nedenle yağ bazlı D vitamini verildiğinde gereksiz ve rahatsız edici yan etkiler ortaya çıkmaktadır. Siz de çocuklarda oluşan bu rahatsızlıkları anlamlandıramamaktasınız ve sebebini bulamamaktasınız. İşte sebebi biraz önce anlattığım bilgidir. Bu önemli bilgiyi de eczacı farkı olarak sizlerle paylaşmaktan mutluyum. Ayrıca D vitamini gece alınmaması gerekmektedir. Gece alınması melatonin üretimini engellemektedir. Melatonin bizim için çok önemlidir. En önemli antioksidanlardandır diyebiliriz. Yine bu bilgiyi de ilk bizden duymuş olabilirsiniz. Bitmedi. Bir hatırlatma daha sizlere vermek istiyorum. D vitamini eksikliğinin sık burun kanamalarına yol açabileceği ve kadınların adet kanamalarının normalden daha fazla olmasına neden olabileceği de araştırmalarda gösterilmiştir. Eğer aşırı bu bilgiler dahilinde sizde aşırı bir kanama, kadınlarda için söylüyorum, o olduğunu gördüğünüzde D vitamini seviyelerinizi lütfen test ettirin. D vitaminin elde edilişi nasıl diye bir soru sorarsak, fermente maya ve mantarlarda, yani liken bitkisi olarak da bu adlandırılır. Bunlarda bulunan ergosterollerle ultraviyole B ışınlarının temasından bir elde edilmektedir. Diğer elde ediliş yöntemi de koyun yününün kaynatılması sonucu meydana gelen ve üste çıkan lanolin yağının ultraviyole B ile temasından oluşmaktadır. Daha sonra bu yerlerden D vitamini izole edilerek elde edilir. İlaçlarla etkileşim konusunda da işte antifungal ilaçlar, antikonvülsanlar, glukokortikoidler ve AIDS, H I V hastalığı tedavisinde kullanılanlar olmak üzere birçok ilaçla D vitamininin etkileşimi vardır. Bu emilim sırasında daha düşük seviyede bizim bunu almamıza sebep olabilirler. Bu ilaçların detaylarını size açıklamalar bölümünde tekrar vereceğim. Eğer D vitamini ile birlikte kronik bir hastalığınızdan dolayı almak zorunda olduğunuz ilaçlar varsa lütfen aralarında en az dört saat olmasına dikkat ediniz. Efendim, bugün size daha önceki videoma ilave D vitamini ile ilgili ilave bilgiler elde ettim ve sizlerle paylaştım. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Kalın sağlıcakla.